Pazarlama karması, işletmeler için başarılı pazarlama stratejileri. Pazarlama, işletmelerin başarılı olmaları için temel bir unsurdur. Bu bağlamda, işletmelerin pazarlama stratejilerini oluştururken 4P kavramı önemli bir rol oynamaktadır. Bu videoda 4P'nin pazarlama karması, ne olduğu, nasıl ortaya çıktığı ve girişimcilerin bu kavramı nasıl kullanabilecekleri incelenecektir. 4P pazarlama karması nedir? 4P, işletmelerin pazarlama stratejilerini belirlerken dikkate almaları gereken 4 temel unsuru ifade eder: ürün, fiyat, yer, dağıtım ve pazarlama, promosyon. Her bir P, işletmelerin pazarlama stratejilerini oluştururken göz önünde bulundurmaları gereken farklı faktörleri temsil eder. 4P'nin ortaya çıkışı. 4P kavramı, 1960'lı yıllarda Amerikalı pazarlama uzmanı E. Jerome McCarthy tarafından geliştirilmiştir. McCarthy, pazarlama stratejilerini daha kolay anlaşılır ve uygulanabilir hale getirmek amacıyla bu dört unsuru bir araya getirmiştir. 4P'nin uygulanması. Ürün, product işletmeler, hedef kitlelerine sunacakları ürün veya hizmetlerin özelliklerini ve faydalarını belirlemelidir. Ayrıca, ürünün ambalajı, markası ve kalitesi gibi unsurlar da önemlidir. Fiyat, price işletmeler, ürün veya hizmetlerini hangi fiyattan satacaklarını belirlemelidir. Fiyatlandırma stratejileri, işletmelerin karlılığını etkileyen önemli bir unsurdur. Yer, place yer, işletmelerin ürün veya hizmetlerini nasıl dağıtacaklarını ve müşterilere nasıl ulaştıracaklarını ifade eder. Dağıtım kanalları ve depolama gibi unsurlar bu kategoride yer alır. Pazarlama, promosyon işletmeler, ürün veya hizmetlerini tanıtmak ve satışlarını artırmak için çeşitli pazarlama yöntemleri kullanmalıdır. Reklam, halkla ilişkiler, satış promosyonları ve dijital pazarlama bu kategoriye örnektir. 4. Girişimciler için 4P'nin önemi. 4P kavramı, girişimcilerin pazarlama stratejilerini belirlerken temel bir rehberlik sağlar. Girişimciler, her bir P'yi dikkate alarak kapsamlı bir pazarlama stratejisi oluşturabilir ve işletmelerini başarıya taşıyabilirler. Sonuç: 4P pazarlama karması, işletmelerin pazarlama stratejilerini oluştururken dikkate almaları gereken temel unsurları belirtir. Girişimciler, bu dört unsuru doğru bir şekilde uygulayarak müşterilere değer sunabilir ve rekabet avantajı elde edebilirler. Bu nedenle, 4P'nin önemi girişimciler için oldukça büyüktür ve başarılı bir pazarlama stratejisi oluşturmanın temelini oluşturur.